Sevgili gençler, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bu çalışmamızda logaritmalı denklem ve eşitsizliklerle ilgili çalışma yapacağız. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Verilen ifadenin de diyor, denklemin kökler çarpımı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sevgili gençler, x üzeri ln x var. Şu ifademizi şöyle yazabiliriz bakınız. Her iki tarafın ln x'ini alalım. Bu durumda ln x çarpı ln x eşittir ln x üzeri 4 çarpı e üzeri 12 eşitliği yazılır. Buradan sevgili gençler çarpımlarının ln'i, burası ln kare, ln x'in karesi eşittir ln x üzeri 4 artı ln e üzeri 12. Bunları yazdıktan sonra sevgili gençler şöyle yapalım. Şu kuvvetten dolayı bunlar çarpım olarak düşecek sevgili gençler. Bu durumda burası ln x'in karesi. Burası 4 tane ln x olur. Sol tarafa atalım. Eksi 4 tane ln x. Burası sevgili gençler 12'dir. Sol tarafa geçerse eksi 12 eşittir 0 olur. Burada sevgili gençler ln x'e p diyelim. P olsun burası. Daha basit olması için. P kare eksi 4p eksi 12 eşittir 0 oldu. Şimdi sevgili gençler son terimden faydalanarak çarpanlara ayırarak ya da son terimden faydalanarak köklerini bulabiliriz bunun. Çarpımları eksi 12, toplamları buradaki eksi 4'ün zıt işaretlisi olan değerler bunun kökleridir. Yani 6 eksi 2 bakınız. Bunlar ne oldu şimdi? Kökleri oldu bunlar. Kökleri. Kökleri oldu. Yani şu demek oluyor sevgili gençler. Ln x eşittir 6 veya ln x eşittir eksi 2'dir. Buradan sevgili gençler bu e tabanlı demektir. X1 eşittir e üzeri 6, x2 eşittir e üzeri eksi 2'dir. Bize kökler çarpımı diyor. X1 çarpı x2 e üzeri 6 e üzeri eksi 2 ile çarpılacak olursa bu da sevgili gençler tabanları aynı, üstler toplanır. 6 ile eksi 2'yi toplarsak e üzeri 4 olup doğru cevabımız Bursa olur. İkinci sorumuza bakalım sevgili gençler. Bakın verilen eşitsizlikte tabanlar basit kesir. Tabanlar basit kesir olduğunda ifadeler, şu ifadelerin yönleri sevgili gençler şu eşitsizlikle ters yöndedir. Yani burası şöyle olur. X eksi 2 büyük eşit 2x eksi 6. Şimdi eksi 6 bu tarafa geçer. Eksi 2 ile toplanırsa 4. X bu tarafa geçerse 2x'ten x çıkarsa x kalır. Yani x 4'e eşit ve küçük olacak. Ayrıca sevgili gençler şurası, bakın şu ifade sıfırdan büyük olacak. Yani 2x eksi 6 sıfırdan büyük ise x 3'ten büyüktür. Bu iki ifadeyi birleştirecek olursak sevgili gençler şöyle diyelim. 3'ten büyük x küçük eşit 4 aralığında olacaktır. Seçeneklere dikkatlice bakalım. Edirne seçeneğimizin doğru olduğunu görüyoruz. Üçüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. Sevgili gençler bakınız buradan bu eşitsizliklerde şu ifademiz nedir? Dikkat edelim burası. Burası 4'tür. Yani bizim ifademiz şöyle oldu. 3 tabanında birden büyük 4'ten küçük. O zaman bunu şöyle yazabiliriz. Logaritma 3 tabanında 3, logaritma 3 tabanında x eksi 3 küçük logaritma 3 tabanında 4'ün 81 olması lazım. Bu şekilde yazabiliriz sevgili gençler. Bakın logaritma 3 tabanında, logaritma 3 tabanında. Bu durumda sevgili gençler ifademiz 3'ten büyük. Kim? X eksi 3 küçük 81. 3 ilave edelim. 6. 3 ilave edelim x. 3 ilave edelim 84. Eşitsizliğini sağlayan kaç tane x tam sayısı vardır diyor. Basit eşitsizliklerden hatırlamaya çalışalım. Üst sınırdan alt sınır çıkarıyoruz. Eşitlik olmadığından dolayı bir daha çıkarıyoruz. Yani 84'ten 7 çıkmış oluyor. 84 eksi 7. Bu durumda kaç yapar sevgili gençler? 77 yapar değil mi? 77 yapar. Doğru cevabımız Adana'dır. Dördüncü sorumuza bakalım sevgili gençler. Kökleri çarpımı nedir diyor. Sevgili gençler bakınız burada x üzeri logaritma x var. Bu ifadenin her iki tarafın logaritmasını alalım. Logaritmasını alalım. Logaritma x çarpı logaritma x olur bu taraf şurası. Burası da sevgili gençler logaritma 100x bakınız şöyle yapılır. 100x çarpımların logaritması logaritmaların toplamına eşittir. Logaritma x artı Logaritma 100. Sevgili gençler, şimdi logaritma x'e p diyelim. Burası p kare olur. P kare. Şurası da p olacak. Eksi p. Şurası sevgili gençler 2 olur. Logaritma 10 tabanda 100'ün değeri 2'dir. Eksi 2 eşittir 0 oldu. Burada son terimden faydalanarak bunun köklerini bulalım. Çarpımları eksi 2, toplamları buradaki eksi 1'in zıt işaretlisi olacak. Yani 2'ye eksi 1 olur. Bu ifadeler bakın sevgili gençler kök. Sizi aldatmasın. Çarpanlarını ayırmıyoruz. Şöyle diyebiliriz. Çarpımları eksi 2, toplamları eksi 1 olan değerler olup işaretlerini değiştirdiğimiz zaman pratik olarak köklerini bulmuş oluyoruz. Yani burada p dediğimiz değer 2 veya p dediğimiz değer eksi 1'dir. Bizim p dediğimiz değer logaritma. Bakın logaritma x eşittir 2. Logaritma x eşittir eksi 1. Logaritma demek sevgili gençler taban 10 demektir. Burada gizli 10 var. 2 ile x yer değiştirecek olursa x1 eşittir 10 kare. Burada da x2 diyelim 10 üzeri eksi 1 olur. Bize kökler çarpımını soruyor. X1 çarpı x2. X1 çarpı x2. Bunları çarpacak olursak 10 kare çarpı 10 üzeri eksi 1. Sevgili gençler o da eşittir 10 olup doğru cevabımız Denizli'dir. Beşinci sorumuza bakalım sevgili gençler. Burada bakın sevgili gençler 7 üzeri x'e p diyelim. Bu durumda burası sevgili gençler bizim denklemimiz p kare eksi 5p artı 6 eşittir 0 oldu. Sevgili gençler ikinci derece denklemlerin katsayıları kökler arasındaki bağıntılarda hatırlamaya çalışalım. Katsayılar toplamı 0 ise köklerinden bir tanesi 1'dir. Yani bunu sağlayan değerlerden bir tanesi p 1'dir. Diğeri de c bölü a'dır. Yani a'sı 1, c'si 6. Dolayısıyla p1 eşit 1, p2 eşittir 6'dır. Şimdi bize neyi sormuş oluyor? X1 ve x2 olduğuna göre kökler toplamı nedir diyor sevgili gençler. 7 üzeri x eşittir 1 ise köklerinden bir tanesi sevgili gençler 0'dır. Dolayısıyla diğer kökümüze bakalım. 7 üzeri x eşittir 6. Her iki tarafın 7 tabanında logaritmasını alacak olursak logaritma 7 tabanında 6 eşittir x olur. Bize de sevgili gençler bu denklemin kökler toplamını sorduğuna göre x1 0, x2 de bu oldu. Dolayısıyla sevgili gençler x1 artı x2 C seçeneği olup doğru cevabımız Ceyhan'dır. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.